Bu arada iç kazık yan paçada. Her an iç kazıkta rakibi Osman Kan'ı sırt aşağı yenebilir Yusuf Can Zeybek. Yan kazıkta bekliyor. Yan kazık yan paçada havalandırdı. Mücadele yere indirdi Yusuf Can Zeybek. Ama İsmail bir kez daha dış kazık yan paçada Yusuf Can Zeybek. Bir kez daha araya girerek iç kazık iç paçaya yönelmek isteyecek Yusuf Can Zeybek. Değerli güreş severler, şu anda Osman Kan biraz daha zor durumda ve sırt aşağı yenerek Yusuf Can Zeybek pehlivanlık kalibresini Osman Kan'a, ben bu yolun en büyüğüm diyor. Osman Kan'a da tebrik.
Sonrasında dış kazıkla yenilmesi ama mükemmel bir dış kazık ustası gerçekten Yusuf Can Zeybek. Artık herhalde orada e, bitirdiğini düşünüyorum, yani Osman Kan'ı artık bitirdiğini düşünüyorum. Çünkü dış kazıktan normalde
Burada mental olarak kırılma yaşadı artık.
e,
Rakibini gerdirerek iç kazığı arayabilir. Mesela bunu yapabilir. Yusuf Can Zeybek'in yapmış olduğu örneği var.
yani, yani rakibini rakip
Bu arada Kürşat Şevki Korkmaz, İsmail Balaban mücadelesi her an
evet, künde kılçık, evet, kılçığı, kılçığı yaptı İsmail Balaban. Meydan hakemimiz İsmail Balaban'ın kolunu kaldırıyor. Atamadın Kürşat Korkmaz. Kılçığı yedi Kürşat Korkmaz. Evet, tekrarını izliyoruz. Künde kılçık. Evet, kılçığı yerleştirdi. Kılçık oyunu gayet başarılı bir şekilde tamamladı.
toparlanmak istiyor Mehmet Yeşilyeşil. Dış kasık yan paçada. Mehmet Yeşilyeşil de paçada değerli güreş severler. Orhan Okulu mu? Mehmet Yeşilyeşil mi? Adını çeyrek finale kim yazdıracak? Tarihi ve Kırkpınar'ın rövanşını bu kez kazanan Orhan Okulu oldu değerli güreş severler.
Evet, müthiş bir puanlama güreşi izledik Orhan Okulu'dan. Gerçekten oradan kazık ve paça, e, kasnak ve paçadan bırakıp arkaya dolanması daha mantıklıydı. Daha garantiydi ve yapması gerekeni yaptı.
İşte bakın, biraz daha geriden alabiliriz. Çünkü bütün hikaye biraz daha geride başladı. Sol eli kasnakta, sağ eli paçada. İnanılmaz derecede güçlü bir şekilde yüklendi. Mehmet Yeşilyeşil Orhan Okulu'nun o atanı savuşturdu. Dış kasnağa dolanan Orhan Okulu mücadeleyi işte burada sonlandırdı değerli güreş severler. Bakan bir dalda iyi yayınlar diliyor. İşte bakın Enes Doğan'ın o iki kez kaçırdığı paçadan hamlesiyle Cengiz Can Şimşek'i bastırdı.
Kez kaçırdı.
Mustafa Bayram söz sende.
Evet, demin senin dediğin gibi iki kez girişimi oldu. Başarılı olamadı fakat üçüncüsünde başarılı oldu ve kim alacak, rizikoya kim girecek?
Güreş uzadıkça çok yorulacaklar. Daha çeyrek final var. Kasnağa uzandı Ali Gürbüz. Boylu boyunca uzanmak istiyor. Kasnağını kurtarmak istiyor Mustafa Batu. Bir anda kündeye dolandı Ali Gürbüz. Dış kasnakta Mustafa Batu tek aldı. Mücadele ayakta devam ediyor. Bir kez daha dış kasnağa uzandı. Boylu boyunca uzandı Ali Gürbüz. Elini dış kasnağa uzattı. İç kasnakta Mustafa Batu toparlanmak istiyor. Her an puan çıkabilir. Yan yanalar ama puan alacak pozisyon yok değerli güreşseverler. Ali Gürbüz mü? Mustafa Batu mu? Artık kırılma noktasındayız. Her an bir puan çıkabilir değerli güreşseverler. Çok ilginç bir pozisyon şu anda. Puan yok. Arkasına geçme çabasında da değiller. Yan yanalar. Ayağını atmak istiyor. Buta uzandı. Ali Gürbüz yavaş yavaş ellerini birleştirdi. Bastırdı. Blok etti ve çeyrek final adını yazdırdı.
Ali Gürbüz öyle bir puan aldı ki böyle hiç acele etmeden yavaş yavaş temkin tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Gerçekten o da performansı üst düzeyde bir başpehlivan. Ali Gürbüz'ü de kutluyorum. Müthiş bir güreş yaptı, müthiş bir güreş izletti bize.
İşte bakın son anlar bir kez daha ekranlara geliyor. Beline girdiğinde Mustafa Batu için her şey çok geçti. Ama helal olsun Mustafa Batu. Müthiş bir mücadele ortaya koydun. Kazanan Ali Gürbüz oldu ama kaybedenin olmadığı bir mücadeleydi.